Hadi Sıdıka, hazır değil misin çocuğum?
Ya ne hazır olacağım anne ya?
E gidip Mir Uzay İstasyonu'na kenetleneceğiz çocuğum ya. E roket bekliyor kapıda. Kızım ne yapalım, sen de o kadar dalga geçmeseydin babayla. Madem sekreterlik yattı, hadi benle pazara gel.
Yok, Elifsu telefon etti. Birazdan bize uğrayacakmış. Onu bekleyeceğim.
Aman! Öf! Hay burnunda inşaat vardı ya, onu gösterecektir haspa.
Niye dalga geçiyorsun kızın ameliyatıyla anne ya? Genzinde et vardı, onu aldırdı mecburen kız.
Ha ha hay! Ay güleyim bari. Ne genizeti kız? Sırf kaltaklıktan. O karga burnunu okka yaptırayım diye yaptı bıçakları. Ayol bütün mahalle biliyor.
Ay nereden biliyorsun anne? Ameliyat sırasında doktora bizzat neşter mi uzattı?
Kız yalan söyleyecek olsam ne diye burnunu seçeyim? İftiraya müsait daha nereler var onda. Ah!
Tamam. Bu konuyu kapatalım Safiye Sultan. Siz en iyisi pazara gidiniz.
Aman aman. Ay bu da laf söyletmez arkadaşına. Hı. Kaltaklar koalisyonu.
Ve çaylarımız da geldi. Hadi gel. Elifsu, kız şu yeni burnunu bir deneyelim ha. Kokla bakalım ne çay olduğunu anlayacak mısın?
Dalga geçme Sıdıka ya. Allah Allah. Burnumuza alt tarafı bir estetik yaptırdık. Ne kadar büyüttün.
Özellikleri ne şimdi bunun? Kaç çeşit koku ayırt edebiliyor?
Sıdıka.
<laughs> Ne var kızım, eğleniyoruz şurada ya. Bana bak kız. Bir de şöyle bir tane C D aslan diyorum. Taksilerde var ya hani sallanıyor. <laughs>
C D falan değil de bir iki sene sonra bir hızma takayım diyorum şuraya. Bana çok gider biliyor musun Sıdıka?
Yakışacaksa şimdi taktır kızım. Niye bir iki sene bekliyorsun?
Annem izin vermiyor. Burun yeni ya. <laughs> Ne olacaksa artık.
Ee tabii haklı kadın şimdi. Bana bak. Ben sana şöyle küçük bir dantel öreyim. Örtersin geceleri, tozlanmaz. <laughs> Ya <coughs> içme şu sigarayı be Elifsu ya. Ya bana acımıyorsan burnuna acı. Garantisi yoksa bir iki aya kalmaz yeniletirsin sen o burnu.
Burnuma bir şey olmaz ama bir sigara üç milyon beyin hücresi öldürüyormuş, biliyor muydun?
Vay be, demek o kadar çok ha.
Hı hı. Bir futbol topuna kafa atınca da üç yüz bin tanesi ölüyormuş.
Sen nereden biliyorsun ya? Hiç futbol oynamadın ki.
Oynamadım ama ortaokuldayken bir baraj kaptanıyla çıkıyordum. O söylemişti.
Baraj kaptanı mı? Ay file bekçisi falan biliyorum ama bu dediğini ilk kez duyuyorum. E ne iş yapıyor bu baraj kaptanı?
Hani var ya kızım, e, frikik atarken böyle baraj kuruyorlar. İşte o barajın sevk ve idaresinden sorumlu olan kişiye baraj kaptanı deniyor.
Aman her neyse. Allah'tan yüksek toplara hakim bir abim var. Bizim evdeki bütün hava toplarını o karşılar.
Çok enteresan biliyor musun? Şu aralarda bir halay başıyla çıkıyorum.
Oo maşallah baraj kaptanı halay başı.
Ee ne sandın kızım? Vasıfsız bir halay elemanıyla çıkacak halim yok ya.
Hiç.
Senden de bu konuda yardım almak için geldim zaten.
Türkü mü öğreteyim?
Hmm.
Hayrola Elifsu? <laughs> Estetik yaptırdım diye sahne teklifi mi aldın yoksa?
Ay hayır Sıdıka ya. Şu çıktığım halaybaşı çocuk var ya, Sinan.
Ee?
İşte onunla biz arada sırada böyle türkü barları falan gidiyoruz da.
Hı?
Türkü bilmediğim için çok cehalet çekiyorum kızım ya. Tam iki aydır birlikteyiz çocukla, hala birlikte bir türkü bile söyleyebilmiş değiliz.
Hii, ay çok feci bir durum bu Elifsu.
Evet Sıdıka, ben de sana o yüzden geldim zaten. Sen yani ne bileyim biraz folklorik bir insansın ya.
Teşekkür ederim Elifsu ama her insan kıyısından köşesinden acık türkü bilir. Yok mu öyle bilincinin bir tarafına sıkışmış bir türkü filan?
Maalesef yok Sıdıka. Sadece marmelat kızlardan ufak bir nakarat biliyorum ama onu da Sinan sevmiyor. Zaten türkü barları tikiler bastı deyip duruyor çocuk.
Ay yanlışım var Elifsu. Tikilerin rock barlara gidiyor olması lazım. Ben öyle biliyorum.
Aman her neyse işte. Şimdi sen bana türkü öğretecek misin? İstersen yedek halaybaşı çok hoş bir çocuk var. Onu da sana yapıp hep beraber türkü söyleriz ha, ne dersin?
Aman ben istemem öyle yedek halay başı filan. Hemen halay çekmesini de beceremem ben. Sana türkü öğretirim o kadar.
Aman iyi, iyi sen bilirsin. Ama yedek halaybaşı da kaçmazdı yani. Sinan'dan sonra en çok maaşı o alıyor kızım.
Nasıl yani? Halayın da kendine göre bir hiyerarşisi mi var?
Tabii Sıdıka, halayın bütün sorumluluğu Sinan'a ait. Hangi istikamete gidilecek filan hep o karar veriyor. Doğal olarak diğerlerinden fazla maaş alıyor tabii.
Hayrola anne, bir şey mi arıyorsun?
Yok bir şey. Ay demincek annesi telefon etti de artık geç oldu. Yani eve gelse iyi olur dedi.
Ha, demek öyle.
İlahi Safiye teyze. Demek annem telefon edip artık eve gelsin dedi. Gerçi kendisi Antalya'da dayımlardaydı ama...
Canım Antalya'daysa ne olacak? Aa, ana kalbi işte. Kadıncağız oradan doğru merak etmiş. Ay telefon açıp geç oldu. Kızım eve gitsin dedi. Ya.
Aha, hayret. Ben telefon sesi filan da duymadım ama.
A demek duymadın. İki de kulak taktır kendine o zaman Elifsu. Ha? Hadi kızım. Hadi bakalım kış kış gidiliyor.
Ya anne ya.
Bu evde delikanlı adam var. Mahallede adınız çıkar sonra çok ayıp. Hadi.
Ya anne.
Hadi kızım.
Şşş. Anne ya git de Elifsu bırak.
Aa. Hadi Elifsu buradan çocuğum, bak kapı bu tarafta.